Bugün size anlatacağım olay öyle sıradan bir suç dosyası değil, bayağı bildiğiniz, ülkece tiksinme garantili bir vaka. Çünkü bu kez adresimiz Isparta. Isparta deyince akla normalde gül bahçeleri gelir. Mis gibi kokular, romantik fotoğraflar, düğün sezonu için toplanan güller ama bu kez ortada gül falan yok. Tam tersine burnumuza pis kokular geliyor. Olay şöyle başlıyor. Bir baba var. Adamın canı sıkkın değil, sağlığı sıkkın. Kalçasında dayanılmaz bir ağrı var. Yaşlandım herhalde diyor. Gidiyor hastaneye, doktor muayeneye başlıyor. Adam utanarak anlatıyor. Hocam, kalçam ağrıyor. Şöyle bir sızı var. Hani insan oturunca kalkınca. Ama doktorun yüz ifadesi değişiyor. Sonra babanın aklına hiç gelmeyecek o cümle çıkıyor doktorun ağzından. Beyefendi, siz tecavüze uğramışsınız. Şimdi düşünün. Baba şok. Yani kim, nerede, nasıl? Adam daha ne olduğunu anlamadan olay çözülüyor. Çünkü fail belli. Kendi öz oğlu. Ve film burada kopuyor. Meğer oğlu babasına gizlice uyuşturucu vermiş. Adam bayılmış, sabah kalkınca kalça ağrısı. İşte o an puzzle yerine oturuyor. Şimdi burada biraz duralım. Çünkü bu sadece bir aile faciası değil. Ülke olarak geldiğimiz halin fotoğrafı aslında. Yani düşünsene, evinde güvende hissetmen gerekirken başındaki dert başka. Kendi çocuğundan bile korkar hale gelmişsin. Ama bu sadece tek bir olay mı? Değil. Her gün haber açıyorsun. Çocuk istismarı, kadına şiddet, uyuşturucu batağı, mafya videoları. Bir ülke düşünün, Netflix dizisi gibi entrika var, dram var, suç var, mafya var. Ama mutlu son yok. Artık milletin gündemi 3 aşağı 5 yukarı belli. Sabah kalkıyorsun, bugün dolar kaç oldu? Öğlen haberlerine bakıyorsun, kim kime yumruk attı, hangi siyasetçi hangi suçluyla fotoğraf verdi. Akşam eve geliyorsun, sosyal medyada ya bir skandal, ya bir taciz ya da bir rezalet trend olmuş. Ve biz ülkece öyle bir noktaya geldik ki, insanlar bu haberleri duyunca artık vah vah bile demiyor. Direkt yeter ya, tiksindim modundayız. Gelin olayı biraz karikatürize edelim. Adam hastaneye gidiyor, ilaç yazarlar geçer diye düşünüyor. Ama reçeteye yazılan şey şu: babanıza oğlunuz saldırmıştır, geçmiş olsun. Böyle bir ülke olabilir mi ya? Hani bazı ülkelerde babalar oğullarını balık tutmaya götürür, futbol maçına götürür. Bizim burada babalar oğlundan dayak, hatta daha beterini görüyor. Üstüne üstlük sistem öyle bir çarpık ki, uyuşturucu bulmak kolay, adalet bulmak zor. İnsanlar sosyal medyada linç etmeye bayılıyor ama iş mahkemeye geldi mi dosyalar yıllarca sürünüyor. Ve işin kötüsü biz bu olaylara alıştık. Burası asıl tehlike. Çünkü normalleşti. Yani yarın başka bir akıl almaz olay olsa, mesela adam köpeğine miras bıraktı, çocukları aç kaldı deseler kimse şaşırmaz. Çünkü bu ülke her gün kendi absürt tiyatrosunu sahneliyor. Sonuç olarak, bu Isparta olayı sadece bir baba oğul faciası değil. Bu, ülkenin çürümüşlüğünün, ahlakın nasıl dibe vurduğunun simgesi. Bir yanda gençler uyuşturucuyla heba oluyor, bir yanda aile bağları paramparça, bir yanda herkes birbirine güvenini kaybetmiş. Ve biz, yani halk, bütün bu rezaletleri izlerken tek bir cümleyle özetliyoruz. Bu ülkeden soğuduk, tiksindik. Ama işte burası Türkiye, güldürürken düşündüren, düşündürürken sinir krizi geçirten olayların ülkesi.